Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün 31. ders için karşınızdayım. 31. ders. Konumuz ay adları. Evet, Osmanlı'da 17. yüzyılın ortasına kadar tamamen hicri takvim kullanılıyordu. Hicri takvim ay yılı esasına dayalıydı. Bu yüzden kameri takvimde diyoruz biz buna. 17. yüzyılın ortasından itibaren Osmanlı'da mali işlerin düzenlenmesinde ay takvimi yetersiz kalınca başka bir takvime daha geçilmiştir. Buna da Rumi takvim diyoruz. Fakat konumuz hicri takvim. O yüzden biz bugün hicri takvimi işleyeceğiz. Hicri takvimde paralel olarak devam etmiştir. Günümüzde de hala dini bayramlarımızda, Ramazan'da hicri takvimi kullanıyoruz. O yüzden bilmeniz gerekiyor. Ay adlarını, yazılışlarını ve kısaltmalarını yapacağım şimdi, yazacağım. Daha sonra bunları tek tek açıklayacağım size. Şimdi aylardan birinci ay, hicri takvime göre birinci ay Muharrem. Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye hicretini yılbaşı olarak kabul etmiş olan hicri takvimde birinci ay, yani miladi takvimin Ocak ayı, onlar da birinci ayları, onların da Ocak gibi birinci ayları Muharrem. Muharrem Arap harfleriyle bu şekilde yazılıyor. Osmanlılar Osmanlıca yazılarında bazen bu şekilde değil de mim harfiyle de kısaltabiliyorlar. Özellikle tarih atarken uzun uzun Muharrem yazmak yerine sadece mim harfi yaparak kısaltabiliyorlar. Biz oradan şu kısaltmalardan, sembollerden hangi ay olduğunu anlıyoruz. Muharrem'in kısaltması mim harfi. İkinci ay Safer. Safer'in Arap harfleriyle yazılış şekli bu şekilde. Onun da kısaltması Sat olarak karşımıza çıkıyor. Rebiül Evvel ayı, üçüncü ay. Rebiül Evvel bu şekilde yazılıyor. Gördüğünüz gibi kitaptan inceleyebilirsiniz. Onun da kısaltması R ve A. İlki R ve A. İkincisi Rebiül Ahir. Yani dördüncü ayımız. Bu gruptan ikincisi Rebiül Ahir. O da bu şekilde yazılıyor. Buradaki el takısı İngilizce'deki the takısı gibi belirtme takısıdır. Bu sizi karıştırmasın. Rebi' el Ahire, Rebi' el Evvel yerine Rebi'ül Evvel, Rebi'ül Ahire diye okumanız gerekiyor. Onun da kısaltması Sadece R olarak karşımıza çıkıyor. Cumadel Ula. Cumadel Ula'yı biz Cemaziyel evvel, Cumadel Ahire'yi de Cemaziyel Ahire daha fazla kullanıyoruz bu şekilde. Ama doğrusu Cumadel Ula'dır. O yüzden Cumadel Ula diye şu Y'dir. Y'de Musa, İsa oradaki gibi A olarak okunuyordu biliyorsunuz. Kısaltması C ve A'dır. Şu şekilde karışmasın. Çok düzenli sıralayamamışım. Evet. Cumadel Ula'nınki Cim ve Elif'le gösteriliyor. Cumadel Ahire'ninki, bakın Cumadel Ahire'ninki sadece Cim'le. Recep, Şaban, Ramazan bizim kutsal saydığımız üç aylar dediğimiz aylardır. Sıra bunlarda. Recep, bakın Recep şu şekilde yazılıyor. B harfiyle, unutmayın. Recep'in de sembolü B harfidir. Neden R değil? Bunların baş harflerini alırken R kalmadı. Çünkü R Rebiül Ahire'ye gittiği için Recep'e R kalmadı. O halde son harfi B sembolü. Şaban. Şaban'da ayın var. Bakın Şaban derken bunun da kısaltılması Ş harfiyle. Çünkü daha önce Ş kullanılmamıştı. Ramazan yine R ile başlayan, bakın 1, 2, 3, 4. ay Ramazan. Ramazan da bu şekilde yazılıyor. Ve Ramazan'a da R kalmadığı için onun da son harfi Nun, Ramazan'ın kısaltılmasıdır. Şevval, Ramazan'dan sonraki ay biliyorsunuz. Şevval ayının da yazılışı Arap harfleriyle bu şekildedir. Onun da kısaltılması bu şekilde lam iledir. Neden acaba Ş kalmadı mı? Bakıyoruz. Evet, Ş Şaban'a kullanıldı. O yüzden Şevval'e Ş kalmadığı için lamla kısaltmasını yapıyoruz. Zilkade bu şekilde, zordur yazımı onun da bu Cemaziyel evvel gibi. Zilkade bu şekilde yazılıyor. Onun da Z ve A ile Elif ile kısaltılması yapılıyor. Zilhicce, o da Z ile yazılıyor. Bu şekilde yazılıyor. Zilhicce. Bu the dediğimiz İngilizce'deki belirtme edatı gibidir. El takılarıdır. Zilhicce bu şekilde yazılıp onun da kısaltması peltek olan Z'dir.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi aylarla ilgili anlatmam gereken iki konu daha var. Osmanlıca'da gurre diye bir ifade göreceksiniz. Gurre demek ayın ilk günü demek. Ayın ilk günü demiyorlar mı? Onu da diyorlar ama genel olarak ayın ilk gününe hani 1 Nisan'da, 1 Mayıs'ta bir etkinlik yapıldıysa mesela bugün biz ona 1 Nisan, 1 Mayıs diyoruz. Özel bir isim vermiyoruz ama Osmanlı'da öyle değilmiş. Her ayın ilk gününe gurre deniliyormuş. Yine ayın son gününe de tıpkı gurre gibi ayın son gününe de selh deniyormuş. Bu şekilde selh, sulh gibi ama o sat harfiyle bu S harfiyle selh. Bakın selh ayın son günü demek. Yine evail, evasıt ve evahir diye 3 tane tabir daha var. Evail evvelden aklınıza gelsin. Bir ayın baştaki 10 günü demek. 1 ve 10 günleri arası. Yani 1'e zaten birinci güne gurre deniyor. 2'ye, 3'e, 4'e, 5'e, 6'ya yani ilk 10 günü içinde ama hangi gün tam belli değilse ya da bunu ifade etmek istemiyorsa, çok önemli değilse mesela ayın 8'inde geldik, ayın 9'unda gittik gibi bu şekilde günü tam belirtmesi gerekmiyorsa ya da belirtemiyorsa atıyorum Muharrem ayının evailinde ulaştık diyebiliyor. O zaman anlaşılıyor ki Muharrem ayının ilk 10 gününde birileri bir yere ulaşmış. Yine evasıt. Evasıt vasattan gelsin aklınıza. Vasat orta demektir. O halde evasıt da ayın orta 10 günüdür diye düşünebilirsiniz. Yani o ortadaki 10 günü direkt o 10 günü kastederken evasıt diyor. Eğer isterse 15. gün, 11. gün, 17. gün diye ayrı ayrı da bahsedebilir. Fakat bazen tam olarak aynı bunda dediğim gibi tarih belli değilse ya da tam olarak onu belirtmesi önemli değilse atıyorum bu defa da Safer ayının diyelim. Safer ayının evasıtında Osmanlı'ya bir elçi geldi gibi bahsedebilir. Evahir. Evahir de ahirden aklınıza gelsin. Son, ahir son demek. O halde son 10 günü diye düşünebilirsiniz. Zaten aslında Hicri ay 30 gün çekmiyor. Ama ben 30 yazdım. En fazla 29 gün çeken aylar vardır. Yine de ayın son 10 gününe biz evahir diyoruz. Bu şekilde bilin arkadaşlar. Aynı mantık. 21'inde, 22'sinde, 23'ünde, 25'inde bazı olaylar olduysa 26, 27, 28 fark etmez. Bunun tam olarak tarihi bilinmiyorsa ya da bunu söylemek zorunda hissetmiyorsa kendini, atıyorum buna da Recep ayının evahirinde şöyle bir olay oldu diye bu şekilde kullanabilir. Şimdi gelelim ikinci bir konuya aylarla ilgili. O da şudur. Osmanlı'da Üçer ay, üçer ay ayrılarak yıl, yani 12 ay üçer üçer dörde ayrılarak öbekler halinde telaffuz ediliyor, gruplandırılabiliyor. Acaba neden gruplandırılıyordu? Özellikle şu yüzden. Askerlerin maaşları her ay verilmiyordu ya da memurların her ay verilmiyordu. Üçer ayda bir veriliyordu. 3 aylık hatırlar şu an babaanneleriniz, anneanneleriniz, dedeleriniz hatırlar. Eskiden üçer aylık emekliler de 3 ayda bir alıyordu. Hatta eskiden ben sizin gibi lisans öğrencisiyken ben de bursumu 3 ayda bir alıyordum. Zannedersem sizler artık aylık alıyorsunuz. O yüzden o 3 aylık, 3 ayda bir maaş alma olayı Osmanlı'da yaygındı. O yüzden üçer aylara bölünmüş. Özellikle askerlerin maaşları Osmanlıca belgelerinde çok fazla zikrediliyor bu şekilde. Şimdi Muharrem, Safer, Rebiülevvel aylıklarını aldılar diye uzun uzun yazmaktansa Osmanlı Masar ulufelerini aldılar. Yani Masar maaşlarını, Masar aylıklarını aldılar diye telaffuz ediyor. Masar nedir? Tıpkı baktığımızda Mısır gibi duruyor. İşte bu bilgiyi bilmediğimiz zaman Mısır aylıklarını aldı diye yanlış çevirebiliriz. Ama şimdi bir maaş, bir aylık gördüğümüz zaman, bir ulufe ifadesi gördüğümüz zaman arkadaşlar orada bu kelimeyi ya da receç kelimesini, reşen kelimesini ve lezez kelimesini, bu dört kelimeyi gördüğümüzde ha bunlar üçer aylıklardır. Demek ki askerler bu aylıklarını aldı diyeceğiz. Evet, bir diğeri Rebiül Ahir, Cumadel Ula ve Cumadel Ahir. Uzun uzun falanca gün işte falanca yerde duraklandı. O gün askerinde işte Rebiül Ahir, Cumadel Ula, Cumadel Ahir maaşları verildi diye yazmaz. Bunları uzun uzun yazmaz. Receç maaşları verildi der. Receç. Belgelerde çok fazla örnek vardır. Recep, Şaban, Ramazan üçlüsü için Reşen deniliyor. Şevval, Zilkade, Zilhicce üçlüsü için de Lezez deniliyor. Neden deniliyor? Az önce tahtada yazmış olduğum Muharrem'in kısaltması Mim'di. Hatırlarsanız Safer'inki S'ydi, Rebiülevvel'inki R'ydi. O halde Ra'ydı ama burada Masara diye bu şekilde buna gerek duyulmuyor. Çünkü Rebiül Ahir bir diğer aya geçtiği için karışma ihtimali yok. O halde bunların baş harflerinden Mim, Sat ve R'den oluşan bir sembol, bir kısaltma, Masar. Bu da yine R, C, C. Bakalım R, C, C, Receç. Bu da yine R, Ş, R. Pardon, R değil, Ramazan'ınki Nun'du kısaltması. Reşen. Bu da Lam'dı. Şevval'in kısaltması. Çünkü Ş Şaban'ınkiydi. O halde Lam, Z, Z. Lezez. Bu şekilde ayların küçük kodlamalarına göre kodlanmış. Tamam mı? Kısaltmalar tamamen bir mantık dahilinde bu şekilde geliyor karşımıza. Bu üç konuyu unutmayalım. Birincisi ayları yazdım. Ayların Arapça yazılışlarını ve ayların harflerle kısaltmalarını yazdım. İkincisi ayın ilk gününe, son gününe ne denir? Ayın ilk 10 gününe, orta 10 gününe ve son 10 gününe ne denir? Bunları gördük ve özellikle aylıkları dağıtırken lazım olduğunu vurguladığım ayların 12 ayın üçer üçer 4 gruba ayrıldığını ve bunların da ayların kendi kısaltmalarına göre kısaltmalarla bu şekilde kodlandığını gördük. Bugünlük de dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.